Merhabalar. Bugün ekmek ve gözleme tarifini verdik. Bizi izlemeye devam edin. Başka tariflerde görüşmek üzere.
Gerekli olan malzemeleri sayalım.
Ee, un,
Ne kadar un ama?
iki kilo un, bir kaşık e, toz şeker, bir paket pakmaya, e, bir e, kaşık tuz, tuz ve suda erittik.
Toz şeker burada. Bu mu tuz?
Bir yemek kaşığı iri tuz, kaya tuzu, onu suda erittik ve peynir suyuyla e, hamurumuzu yapacağız.
Bu ne kadar su peki?
Ya suyu öyle miktarı yok, bir bardak kadar bir şey.
Hmm, peki peynir suyu neden kullanıyoruz?
Peynir suyuyla çok güzel olacak hamur. Hem sağlıklı olduğu için hem de çok güzel olduğu için çok güzel bir hamur olduğu olacak. Onunla hamurumuzu edeceğiz. Başlıyoruz hamurumuza.
Bir saniye.
Şimdi başlıyoruz. Hadi devam edelim.
Normal hamur yaparken su koyacağımız yere peynir suyu koyuyoruz ki daha güzel olsun.
Peynir, evet, peynir suyu olduğu için onunla yaptım. Önce de hamurumuzu yaptığımız, peynirimizi yaptığımız peynir suyumuzu atmadan onunla hamur yapacağız.
Tamam.
Değerlendirmek için.
Ne yapmak için?
Değerlendirmek için.
Tamam peki.
Şimdi hamurumuza başlıyoruz. Önce mayamızı döküyoruz. Bir kaşık toz şekerimizi döküyoruz. Şimdi tuzlu suyumuzu koyuyoruz. Şimdi peynir suyumuzu koyuyoruz ve önce kaşıkla karıştırıyoruz. Sonra elimizi koyuyoruz. Güzel bir hamur ediyoruz.
Şimdi bu suyun bir ölçüsü yok. Öyle alabildiğince falan diye mi?
Unun, evet, unun alabildiği kadarla su koyuyoruz.
Nasıl bir kıvam elde etmemiz gerek Gülay Hanım?
Güzel bir kıvam elde ederiz.
Güzel bir diye bir açıklama olamaz.
Yani çok e, kuru bir hamur olmayacak. El, ele yapışacak, ele, ele yapışacak bir hamur olacak.
Kulak memesi kıvamında. Ele yapışacak.
Evet.
Neyse sonunda zaten görürüz nasıl bir hamur olacağını.
Hamurumuzu biraz fazla yapıyoruz. Ekmek de yapacağımız için biraz hamurumuzu fazla bir hamur yapıyoruz. Çünkü
Bir kere, bir kere elin hamura girdi diye hem gözleme hem ekmek.
evet, ikisini bir arada yapıyoruz.
Peki.
Peki bizim bunu ne kadar yoğurmamız lazım Gülay?
Güzel bir beş, on, on dakika, on beş dakika yoğurdun mu çok güzel bir hamur elde edersin.
Ortalama, ortalama bir süre söyle. Ne kadardır? Sen bunu on beş dakika yoğuracak mısın?
Yoğuracağım. on dakika yoğurdum yeterli.
on dakika.
Evet. Yoğurmamız bitti. E, yoğurduk ve üstünü kapatıp mayalamaya bırakıyoruz. Bak çok güzel bir e, şey oldu. Hamurun hamuru.
Yani sen böyle kaşığı sürttüğünde kaşığa yapışmaması güzel oldu anlamına geliyor.
Evet, çok güzel.
Göster kaşığı arkasını.
Çok çok güzel. Bak gördün mü? Kaşı nasıl bıraktı. O zaman o zaman bu çok güzel bir hamur olduğunu gösteriyor. Tamam, üstünü kapatıyoruz ve mayalamaya bırakıyoruz.
Şimdi hamuru yoğurduktan sonra yarım saat mayalanmaya bırakıyoruz.
Evet. Şimdi kapatıyoruz. Üstünü kapatıp ve uyutuyoruz hamurumuzu.
Uyutuyoruz.
Hamurumuzu mayalamasını bekliyoruz.
Hamurumuz mayalanırken biz beş altı tane patatesi soyduk. Bu şekilde doğradık. Üstüne açacak kadar su koyduk. Haşlanmaya bırakacağız.
Evet.
Şimdi gözlemenin içi için patatesler haşlanırken iki tane soğanı küp küp doğradık. Ve yağda kavuruyoruz. Hafif altı pembeleştikten sonra soğanların, e, içine bir çay kaşığı kadar pul biber, reyhan ve, e, alabil-, yani ne kadar isterseniz karabiber koyuyoruz. Bir yemek kaşığı da salça koyup böyle kavuruyoruz.
Evet.
Birkaç dakika böyle kavrulacak.
Evet, oldu şimdi.
Kaç dakika oldu mesela bu?
Yani beş on dakikada kavrulur. Ne ki beş on dakika olmadı.
on dakika olmadı.
beş dakikada kavrulur.
beş dakikayı biraz geçecek işte toplam kavrulma süresi. Şimdi bunları
Evet. Bunlar patates pişince patatesle buluşacak.
buluşacak. Peki.
Buluşup gözlememize iç hazırlıyoruz.
İç hazırlayacağız. Son durum şöyle. Hamurumuz mayalandı. Göster anne.
Bak çok güzel bir hamur oldu.
Hamurumuzu yumaklar haline getirdik. Bu yumakları elimizle açıyoruz bu şekilde.
Tavada,
Şöyle bir büyüklüğe geldikten sonra
tavada pişiriyoruz.
ekmeklerimiz oldu bu şekilde.
Şimdi gözlemelere başladık. Gözlemelerimizi açıyoruz. Ha, içine koyuyorum. Patatesimizi koyuyoruz.
Yaptığımız soğan salça karışımıyla patatesleri karıştırdık. Şimdi gözlemelerin içine koyuyoruz.
Bu şekil kapatıyoruz.
Şimdi yaptığımız gözlemeleri böyle tavada pişiriyoruz. Üzerine yağlıyoruz. Çevirdiğimizde diğer tarafını da yağlayacağız. Evet, gördüğünüz üzere ekmeklerimiz ve gözlemelerimiz bitti. Tarif bu kadardı. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, herhangi bir eleştiriniz varsa yorum olarak söylemeyi unutmayın. Hoşça kalın.